Konya'da polis şehit oldu. Detayları aktarıyoruz ibrala nokta com haber sitesinde. Habere geçmeden önce videoyu beğenmenizi rica ediyoruz. Teşekkür ederiz. Konya'da tırın polis aracına çarpması sonucu bir polis şehit oldu, iki polis yaralandı. Konya'da meydana gelen trafik kazasında seyir halindeki bir polis aracına tırın çarpması sonucu bir polis memuru şehit olurken iki polis memuru ağır yaralandı. Kaza sonrasında olay yerine çok sayıda polis ve sağlık ekibi sevk edilirken yaralı polisler hastaneye kaldırılarak tedavi altına alındı. Kaza yirmi beş Şubat iki bin yirmi beş günü saat on yedi kırk beş sıralarında Konya'nın Merkez Karatay ilçesi Tatlıcak Mahallesi Okyar Caddesi ile Saadet Caddesi kavşağında meydana geldi. Edinilen bilgilere göre henüz sürücüsünün kimliği açıklanmayan bir tır, kavşakta seyir halinde olan resmi polis aracına hızla çarptı. Çarpmanın etkisiyle polis aracı savrularak yol kenarına çarptı ve ağır hasar aldı. Kaza sonrası bölgeye çok sayıda polis ve sağlık ekibi sevk edildi. İlk müdahaleleri olay yerinde yapılan polis memurlarından Onur S., tüm müdahalelere rağmen olay yerinde şehit oldu. Araçta bulunan diğer polis memurları O D ve H S ise ağır yaralı olarak ambulanslarla Konya Şehir Hastanesi'ne kaldırıldı. Kazanın ardından polis ekipleri olay yerinde geniş çaplı güvenlik önlemleri alarak yolu kontrollü bir şekilde trafiğe kapattı. Kazaya karışan tırın sürücüsü gözaltına alınırken kazanın meydana geliş sebebinin tespiti için detaylı inceleme başlatıldı. İlk belirlemelere göre tır sürücüsünün dikkatsizliği veya olası bir fren arızası nedeniyle kazanın meydana gelmiş olabileceği üzerinde duruluyor. Kaza bölgesinde olay yeri inceleme ekipleri çalışma yaparken polis aracı ve tır detaylı şekilde incelendi. Yetkililer kazaya dair soruşturmanın devam ettiğini ve olayın tüm yönleriyle araştırılacağını belirtti. Şehit olan polis memuru Onur S'nin cenazesi, otopsi işlemlerinin ardından Konya İl Emniyet Müdürlüğü'nde düzenlenecek törenin ardından memleketine uğurlanacak. Yaralı polis memurlarının ise yoğun bakımda tedavilerinin sürdüğü ve hayati tehlikelerinin devam ettiği öğrenildi. Yetkililer, yaralı polislerin durumlarının yakından takip edildiğini ve her türlü tıbbi müdahalenin yapıldığını açıkladı. Kaza sonrası Emniyet Genel Müdürlüğü tarafından yapılan açıklamada şehit olan polis memuru için başsağlığı dileğinde bulunularak yaralı polislerin bir an önce sağlığına kavuşması için tüm imkanların seferber edildiği vurgulandı. Açıklamada şu ifadelere yer verildi. Konya'da meydana gelen elim trafik kazasında bir meslektaşımızı şehit vermenin derin üzüntüsünü yaşıyoruz. Şehidimize Allah'tan rahmet, ailesine ve meslektaşlarımıza başsağlığı diliyoruz. Yaralı polislerimizin en kısa sürede sağlığına kavuşmasını temenni ediyoruz. Kazayla ilgili soruşturma titizlikle yürütülmektedir.
Olayla ilgili tahkikatın devam ettiği belirtilirken, yetkililer kazaya dair tüm detayların en kısa sürede kamuoyuyla paylaşılacağını ifade etti. Sizler de çevrenizde olan biteni ibrala nokta com haber ihbar hattımız sıfır beş yüz kırk beş beş yüz otuz yetmiş yetmişe WhatsApp'tan gönderin. Sizden haber bekliyoruz.
ibrala nokta com Karaman Haber sitesi. Güncel, güvenilir, anlaşılır, tarafsız habercilik. Sosyal medya hesaplarımızı da takip ediniz.